Evet. Bu ayda, Recep ayında, Şaban ayında ve Ramazan ayında Allahu Teala'ya tövbe etmek, istiğfar etmek, yapmış olduğumuz günahlardan tövbe etmenin fazileti. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna girdiğimde bana şöyle dedi, şöyle buyurdu. Bu hayrı ne kadar çok ve ne kadar bereketli büyük bir gündür buyurdu. Ben de ey Allah'ın peygamberi bu bereket nedir diye sormam üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu Allah'ın peygamberi. Cibril aleyhisselam bana geldi. Recep'in ilk gecesi olduğunda Allahu Teala bir meleğe dikkat edin. Gerçekten tövbe ayı başlamıştır. Bu ay tövbe ayı. Allahu Teala bütün günahlarımızı bu ayın hürmetine af mağfiret eylesin. Bu ayda Allahu Teala'dan af isteyenlere müjdeler olsun
Amin.
diye seslenmesini emreder. Enes bin Malik radıyallahu anh ise her kim Recep ayında Allahu Teala'ya bir kere bile Estağfirullah derse, bağışlanma dilerse Allahu Teala onu bağışlar. Her kim Recep ayında sabah akşam 70 kere istiğfarda bulunursa Allahu Teala onun cesedini cehenneme haram kılar. Ahmet İbni Hicazi'nin nakline göre istiğfar şu şekilde olacak. Manasını aklınızdan çıkarmayın. Allahümme gfirli varhamni ve tub aleyye. Ey Allah'ım beni bağışla, bana acı, tövbemi kabul eyle. Beni bağışla, bana acı, tövbemi kabul eyle derse Allahu Teala ona cehennem ateşini göstermez, değdirmez.